Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines. Je suis la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
Hepinize selam nillerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yemekler nasıl yemek yapılır videosunda, yani yemek tarifi videosundasınız. Gerçekten çok sevdiğim bir video olacak ve size bir şey başlamadan ve bir şey göstermek istiyorum. TikTok hilesi. Bir tane bakın bununla böyle birleştiriyorsunuz diye bakın kalpli çıkıyor. Yani bunu kendimden kurdum, yani öyle kurdularken aldı. Neyse şimdi bizim konumuz bu değil. Yemek yapacağız. Biliyor musunuz süredir video atmıyordum derslerden dolayı. Şimdi yemek yapmaya başlayalım. Mutfağım da var, çok güzel. Neyse bu yemek yani yemek tarifi kutumu açalım. Buraya topladık her şeyi. Şimdi ilk öncelikle böyle bir yemek var. Yani böyle bir meyve tabağı yapacak. Karpuz ve çilekten yapacağız. Bakalım buzdolabımızda öyle bir şey var mı? Tabii ki daha alışverişe çıktık. Şimdi bakacağız. Her şeyimi koydum. Evet, karpuz birazcık, bir tane de çilek. Çileğimi de aldım. Şimdi yapmaya başlayacağız. Şimdi bunu biz kabımız yani tahtamızı koyuyoruz ve kesiyoruz. Karpuzumuzu güzel için kesiyoruz. İçini güzelce çıkarıyoruz. Tam onları atmayacağız. Onların içine çilekten koyacağız. Şimdi çileği falan doğrayacağız ve içerisine koyacağız. Ben de çok güzel ona benzeyen bir şey olacak. Tadam! Çok güzel bir karpuz tabağı yaptık. Gerçekten çok güzel, lezzetli. Acıktım yani yiyince. Şimdi buzdolabına koyalım ki soğuk olsun. Şimdi ikinci yemek tarifimize geçelim. Aşağı kattan karpuz aldık, geldik. Diyeceksiniz karpuzu nereden aldı? Sipariş verdik. Şimdi ikinci yemeğimize başlayacağız. İçecek yapacağız. İşte bu sefer karpuz ve limonla yapacağız. Limon var mı? Evet varmış. Biraz hastayım, özür dilerim. Ee, şimdi limon ve karpuzu birleştirdiğimiz zaman çok güzel bir içecek olacak. Deneyelim. İçini yine kesiyoruz karpuzumuzu. Yine atmayacağız ve yapalım. Wow, çok güzel görünüyor. İçelim bakalım nasıl tadı var. Hmm, çok güzel. Hindistan cevizi şeyden bile güzel. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Bayıldım. Her, her gün yapmaya çalışacağım bu yemek içeceği. Gerçekten yemeklerde falan ara sıra balkonda falan ki çok güzel şey. Yine buzdolabına koydum gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci olarak en korktuğum şey midyayla şekeri birleştirdiğim zaman pasta oluyormuş. Gerçekten bu bir korkunç bir şey ama yine de biz yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Deneyelim. Umarım kötü bir şey olmaz. Yani korkuyorum ben birazcık. Nasıl bir şey yani midye. Ve düşünüyorum da düşünüyorum ama bakalım nasıl tadı olacak. Umarım güzel olur. Denemeye başlayalım. Bugün biz aşçı olduğumuz için deneyeceğiz. Şimdi şekerimizi aldık. Bir tane de midye varmış. Midyemizi de alalım. Şimdi bunları ne yapacağız? Şekerimizi açıyoruz ve güzelce bir tane yapıyoruz. Böyle. Şimdi açalım. Açıp yapıp geliyorum. Yani kaba bir kap koyacağım. Evet, şekerimi koyacağız. Bakın böyle. Aa, gerçekten oldu. İnanmıyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Gerçekten çok hoşuma gitti. Nasıl böyle ama pastamızı aşağı kadar koyup sonra yiyeceğiz zaten. Şimdi ikinci olarak da üçüncü galiba, dördüncü de olabilir. Böyle bir şey yapacağız. Ee, bu sushi mi ne bileyim ya, anlamadığım bir şey. Tadam! Çok güzel görünüyor. Gerçekten çok leziz bir şey görünüyor. Bunu da koyalım buraya. Gerçekten çok tatlı güzel görüşüyor. Şimdi buna geçelim. En sonuncu bu. Bir tane pilavla midye yaptığımız zaman midyeni yaptığımız zaman oluyormuş. Çok güzel gözüküyor. Bakalım nasıl bir şey. Ben zaten hani midyeyi severim. Bununla da güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi kazanım nerede benim? Kazan kazan ben kazan bulup geliyorum. Evet, o yaptık. Wow, gerçekten alındı. Gerçekten çok güzel. Şimdi ben masamı falan hazırlayıp geleceğim. Evet, ellerim tadım. Evet, mükemmel. Bu da Allah'ım çok güzel. Buna zaten bakmıştık yine. Çok güzel bir şey. Şimdi buna bakalım. Maşallah maşallah diyerek aferin bize, hepsini bitirdik. Şimdi pasta korkuyorum ama yiyeceğiz. Korkuyorum yani ama. Allah. Vay. Çok güzel. Çok güzelmiş. Nillerin denemeyi unutmayın. Gerçekten böyle bir şey olacağını hiç ya bir toca boca teşekkür ederim bu tarifleri verdiğin için. Gerçekten çok tatlı ve çok güzeldi. Bu çiçekle de sizden vedalaşalım diyorum. Evet nillerim, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve beni Pinterest'ten takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum. Toca Life'da birazcık da devam etmeye devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Bay bay.